Şimdi Meriç Nehri'nin her iki tarafını da çok güzel bir şekilde orası Söğütlük bitti. Millet Bahçesi oldu. Orası da belki Avrupa'nın en güzel mesire alanlarından ve gezi alanlarından bir tanesi haline geldi. Görmüşsünüzdür, orada bir santral, bir baraj tamamladık ve orada su tuttuk. Şu anda 2 kilometrelik bir parkurumuz var. Ve her iki tarafında, nehrin her iki tarafında da şu anda yürüyüş alanları, seyir alanları tamamlanmış durumda. Ve Tunca Nehri ile ilgili olarak da Evliya Kasımpaşa Camii belki görmüşsünüzdür. Oranın yapımına başladık. Yıllardır kangren olan bir yer. Evliya Kasımpaşa Camii ve onun etrafı da dahil olmak üzere, gidiş yolu dahil olmak üzere orası da çok güzel yürüyüş alanları ve yine seyir alanları olacak. 1940'lardaki fotoğraflarına baktım ben. Orada sandalların gezdiği, çay bahçelerinin olduğu fotoğraflar var. 1940'lara imrenerek bakmamamız lazım. Biz artık 2025'teyiz. Çok güzel bir şehri hep beraber şehrimizin güzel insanlarına ve Türkiye'ye burayı bırakmamız lazım.